Sevgide de her yerde israf söz konusudur. Bir erkek kadına, bir kadın bir erkeğe ne kadar sevgi bağlayabilirse o kadarı dengedir, huzur kaynağıdır. Kalkar da eşine Allah için kullanılacak, peygamberler için kullanılacak mübalağalı ifadeler kullanırsan, sana anam babam feda, ben senin için ölürüm, ilk köprüden atlarım diye şiirler yazarsan, bu bir israftır. Sevgi gösterisi israfıdır. Bu mümince değildir. Seni peygamberin aleyhissalatu vesselam ne diye uyarmıştı? Sevdiğiniz zaman bir boşluk bırakın. Denge olsun. Nefret ettiğiniz zaman da geri dönecek bir boşluk bırakın muhakkak. Senin için köprülerden atlarım deme, sonra onu atacaksın köprüden çünkü. O noktaya gelecek. Bu mübalağa, dengesiz sevgi, sevgide israf yanlış. Elbette insan evladını sever. Babasını, annesini sever ama Allah sever gibi evlat sevilmez. وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا اَشَدُّ حُبًّا لِلّٰهِ. Müminler Allah'ı sınırsız severler. Sınırsız sevilen başkası yoktur. Evladını bu şekilde sevdin mi, bu bir israftır. Allah israf edenleri sevmez. İsrafla ortaya çıkan her iş şeytanın işine yarar. Evlat sevgisinde de böyle, eş sevgisinde de böyle, araba sevgisinde de böyle. Eğer arabayı Rab sever gibi, ilah sever gibi seversen, ilk çizildiği zaman kalp krizi geçirmek zorundasın. Sanki senin arabanın aynası kırılmadı da gözün çıktı gibi olursun. Araba o kadar sevilmezdi. Araba sevgisinde de israf var demektir bu. Sadece arabayı yıkarken suyu israf etmeyi israf olarak anlar da, bir teneke parçasını evlat sever gibi seversen, bu israf seni sonunda batıl bir yola götürecek ve ömrünü çürütecek, sağlığınla kendin oynayacaksın. Allah tarafından kaybettiğin şeyler ayrı. Tekrar şu seccade olarak kullandığımız sofra bezine dönelim kardeşler. Ey Adem'in çocukları, yani kimin Adem'se babası, dinle. Allah ne buyuruyor? Namaza zinetinizle gelin. Çalçuput namaza gelmeyin. Üstünüz başınız düzgün olsun. Ama bunda bile israf etmeyin.